Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun.
Tamamdır. Güney abi sen de o köşeden al bir istiyorsan.
Bakmak yok. Bir, bir bela, bela yapacağız zaten ondan sonra.
Günay eskiden çok içerisi. Olmadığı zaman göremiyorsun orayı.
Canlı yapmışsınız.
Orada her yere gidişimiz, iştiraklarımızdan oradan oradan bana.
Yok abi ben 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 dedim kaya, kaya kendiliğinden çatlar dedim.
Konuşman iyi olur.
Bir sıcak su havuzunuzun oluşması lazım dedim. O zaman dedim bir
Elemanlardan. Hem aynı zamanda sendika, basın sendika, sendika.
Güney abi alsın da ben komple alacağım.
Müdürüm geleceğim de yol yok.
Ona müsaade etsene oğlum.
Tam zamanında. Evet. Şeyleri onlar Gürcistan'a götürüyorum numune. Bunlar da onun hediyesidir. Bankacılığında da ondan evvel de bana verilen o hediyeler, şeyler, meyler ben e, biriktiriyordum onları. Görmeye çok gelen var. E, hem gelenlere çıkarken hediyelerini veriyorum. Zaten yediden yetmişe Ardahanlı hemşerimiz, akrabamız çoğu şey. Evet.
Güney abi alsın da ben komple alacağım.
Emekli olduktan sonra birkaç basın firmasında çalıştım. Onların işte basın toplantılarında verilen hediyeler. Ondan sonra kongre, kongreler, konferanslar, yurt dışı.
Yurt dışı gezileri.
Ondan sonra şeylerde bunları öyle biriktirdim.
Bravo, bravo.
Bugün yarın, bugün yarın. İşte bu. Onlar Cengiz Bey nerede? Cengiz Bey yok tarafta oldu. Ondan sonra şeyde bile
Şeyler de var,
Evet.
Biz etnografi, arkeoloji ve etnografi müzesi kurduğumuz zaman
Bir evde İstanbul'da var. Ben orayı da dolaştım. Aynen orası da böyle zil düzen. Gayet titiz.
Ha, orası da mı aynı böyle?
Tabii tabii aynen böyle.
Ha.
Bundan iki kat daha büyüktür. Oradaki ev. Orası da aynen böyle dolu. Zil düzen çok da kendisi de titiz nizamidir böyle gördüğünüz gibi.
Cengiz amca dünya markalarını bir araya toplamış. Gayet güzel bir sergi sergilemiş.
Tek yalan olur. Burada sayısız eşya var. Bunların tamamına yakını promosyon mu?
Yok abi, olur mu? Çoğunu ben bunların mesela parayla almışım.